Bak şimdi bak oyun bak şimdi bak bak. Şimdi şu maviyi şuraya boşaltalım. Bütün mavileri buraya boşaltalım, tamam mı? En üstte mavi olanlar burayı boşalttık. Peki şimdi en üstte neler var? Kırmızılar var. Şu kırmızıları şöyle boşaltsak. Şu kırmızıyı da şuraya boşaltsak yanlış mı yaparız ya? Boşalttık. Peki şu yeşili şuraya boşalttım. Aha, tıkandık gene. Gene tıkandık, iyi mi? Şunu şuraya aynı yere geldik kız. Yapamadık. Yapamadık. Heh, şunu da şuraya boşalttık. Kırmızıyı buraya boşalttık. Bak yeşili buraya boşalttık. Ne yapalım sonra Aslı'cığım? Heh, orayı hallettik. Bak turuncu burada, gördün mü? İstersen biraz da sen yap. Devam edebilirsin. He, olmaz mı? Olmaz mı? Dolduralım mı?
Ben burada orada gittim.
Bak o zaman şu bak şurada gri var ya. Gri var, gördün mü? Evet. Bak şu griyi basalım şuraya. Bak şunu şuraya boşaltalım. Pembeyi şuraya boşaltalım bak bak. Aslıcığım Aslıcığım bak bak şu mavi oldu, bak mavi oldu. Bak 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 bir tane bak. Bir tane bak. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Gel gel gel, ben buldum bak, gel buldum. Gel buldum, gel gel buldum. Gel gel yaklaş. Bak bak kırmızı. Bak kırmızı açıkta. Bak kırmızıyı buraya boşaltıyorum. Gördün mü? O hallettim onu. Bak gri var. Onu buraya boşalttım. Aslıcığım gel. Gel kızım. Bak bu gri de oldu. Geriye kaldı pembe. Pembeyi de hallediyoruz. Maviyi halledelim önce. Gel.
18 dakika 20, 19, 18, 18 dakika mı?
Bitti. Bak yaptım, gördün mü?